Yavrularla geldiğimiz zaman neler yapıyoruz gibi rutin üzerine bir video çekeceğiz. Sevimli.
Surata bak surata. Bu ne bu ne? Uyuyacak.
Dur, sakin ol, dur.
Minicik.
Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çiftlikte yavrularla geldiğimiz zaman neler yapıyoruz gibi rutin üzerine bir video çekeceğiz. Bu elimde gördüğünüz onların mama kabı. İlk içeriye girdiğim zaman ben genelde Lina'yı yavruların yanına atıyorum. Çünkü hani gün içerisinde tabii ki de kendi giriyordur, emziriyordur onları. Bu emzirmesi hem yavrular için hem de Lina'nın kendi için aslında bir masaj. Şöyle düşünün. Dolu bir memeniz var. Tabii öyle düşünmeyin. <laughs> Dolu bir şey var. Gergin. O bir yerden sonra size de rahatsızlık verir. Yani bir apse gibi de düşünebilirsiniz bunu. Ağrı yapar. Daha sonrasında bu apsenin içi boşaldığı zaman ve o gergin bir balon boşaldığı zaman nasıl rahatlarsa o Lina'nın göğüsleri de memeleri de bu şekilde süt emildikçe kendisi rahatlıyor. Bu hem bir masaj onun için hem de yavrular için muhteşem bir besin kaynağı.
Hemen yavrularımıza bakalım.
Yavrularımızı gösterelim. Bugün yavrularımıza da demin videosunu çektik. Onu da geçen hafta izlemiş olacaksınız bu videoyu izlerken. Aşılarını yaptık, ilk aşılarını. O aşıdan sonra verdik annenin altına.
<laughs> Şu an herkes tıkırında rahat.
<laughs> Yani bıyır bıyır emiyorlar. Yavrularımızda muhteşem bir gelişme var. Hani yürümeye başladılar. Kavga etmeye başladılar. Birbirleriyle bağırışıyorlar. Anlamsız bir şekilde. Biz ilk buraya geldiğimiz, yani yavrular ilk doğduğu zamanlar geldiğimiz zaman her taraf sessizdi. Şimdi bugün buraya doğru yaklaştık. Yaklaştıkça bağırmalar başladı.
Evet.
Artık onların da seslerini duyuyoruz. Zaten farkındasınız veya değilsinizdir bilemiyorum. Bu doğum sandığında köşelikleri, köşedeki yerleri çıkardım. Yani buraları, şuraları, hatta şunu almamışız buradan. Burası. Bunları çıkardım. Neden çıkardım? Çünkü artık onun, bir sus arkadaşım ya. Onun üstüne çıkıp dışarı çıkmaya başladılar. Bak geldi.
Ne oldu, doydun mu? Nasıl? <laughs> Ya Allah.
Dengesini sağlayamadı. Annene koş, annene. Bak,
Sarsın bak bak. Tamam diyor, koşuyorum.
bak.
Kuyruğa bak kuyruğa.
O Bursalı mısın kadifeli gelin?
O mu?
Bak nasıl fare gibi girdi orada.
Bir de bir tık yükselttik değil mi abi?
İşte onu çıkardık. Niye çıkardık? Basıp atlamaya başladılar. Bir tanesini dışarıda yakaladım ben. Ondan sonra dedim ki artık onları söküp en azından şurayı bir kademe daha yukarı almam gerektiğinin farkına vardım.
<laughs>
Yukarı aldım. Bugün de yan tarafları da yükseltiriz. Onları da birer tık yukarı alırız. Maksadım arkadaşlar çıkıp sağa sola gitmesinler. Atıyorum dışarı çıkar. Allah göstermesin bir daha içeri giremez. <laughs> Bu sefer yağmur yağar, bir şey olur soğukta onun altında.
Allah korusun.
Allah göstermesin. O yüzden bu yanları yükseltiyoruz. Bir de yani ne kadar dikkat etsek de virüs, hastalıklar var. Yani bunlara ben buraya inanın her gün geldiğim zaman içeri girerken eldivenle giriyorum. Kendi ayaklarıma çamaşır suyu sıkıyorum, temizliyorum.
Klinikten geldiğin zaman.
İşte klinikten geldiğim zaman. Çünkü klinikte ister istemez hayvanlarla bir arada oluyoruz. O yüzden ben bunları genelde eldivenle elliyorum. Bir de ayaklarıma çamaşır suyu sıkıyorum ki olur da en azından ben buraya taşımış olmayayım diye. Bu arkadaşlar dediğim gibi geliyoruz. Annenin yanına, anneyi içeri atıyoruz. Biraz emziriyorlar. Ondan sonra arkadaşlarımıza kıyma hazırlayacağız.
Bir de normalde bir güneş rutinimiz oluyordu fakat
Onu da yani normalde tabii güneş rutinimiz oluyor. Alıyoruz bunları bir kafese koyup dışarıya çıkartıyoruz. Güneş görmelerini sağlıyoruz. Ama bugün güneş yok.
güneşimiz yok.
Her şey tamam, güneşimiz yok.
Aynen öyle.
Bak doyanlara bak.
Evet, doyanlar kenarlara geçmişler. Arkadaşlar. Surata bak surata.
Serilmiş ya.
Bu ne bu ne? Uyuyacak.
O homeless. Çok tatlı maşallah.
Biraz daha emsinler mi abi?
Emsinler mi?
Emsinler, biz biraz daha bekleyelim.
Ben o arada hazırlayayım en azından kıymayı.
Hazırla.
Şimdi bu arkadaşlara 500 gramlık kıyma paketinden yaklaşık ben 4'te 3'ünü gibi veriyorum. O diğer kalan 4'te 1'ini de şu anamıza ağız tadı olsun diye <laughs> bir de yavrulardan yani kıyma yerken uzaklaştırabilmek için mama kabına atıyorum yarısını, 4'te 1'inin yarısını. Yani ne oluyor? 8'de 1'i. Diğer 8'de 1'ini de lorda atıyorum göz hakkı diye. Şimdi buraya koyalım. Bugün evden geldiğimiz için eldiven kullanmıyoruz.
Şimdi bu onların değil mi?
Zaten artık ne?
Bu onlarınki.
Ha, bu onların kabı. Zaten onlar mama kabını gördükleri zaman çıldırmaya başlıyorlar.
Bak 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 bak.
Ben bunları ne kadar ufak ufak böyle parçalamaya çalışsam da arkadaşlar sağ olsun gömüldükleri için <laughs> pestilini çıkartıyorlar kıymanın.
Bunu anlayan var mı şu an? Hala bir tanesi emiyor orada. Bayağıdır emiyor biliyor musun?
Bak bak onları görüyor musun?
Vay.
Kokusu mu geldi lan?
<laughs>
Ramazan Ramazan.
Demek ki anne sütünden daha çok hoşlarına gidiyor ha? Veya farklı olduğu için mi?
Muhtemelen. Bir de et be baba.
<laughs> Allah'ım şu sallanmaları çok komiğime gidiyor ya. Minikler ya.
Onlara bu kadar yeter. Şimdi Lina'yı alın. Gel kızım. Gel. Gel.
Hiç evlat evlat dinlemiyor. Yavaş.
Yıktın dağları. Şimdi bu arkadaşlara baksana şey gibi yedi onu.
Keşke dışarı koysaydık.
Buraya koyduk. Bak şimdi.
Başladı savaş. Koşun.
Alan alan.
Gelsenize burada.
Oğlum ben ne değil ki arkanızda ya, bir arkanıza dönseniz. Ekrem. Dur sakin ol dur. <laughs> Savaş başladı.
İyi olan kazansın çocuklar.
Bak bak kaybetti yerini.
<laughs> Bebiş nereye gittin? Heh.
O çok sakin ya. Ben şimdi bazılarına ne yapıyorum? Şimdi görüyorsun ki bazılarına izin vermiyorlar.
İki kişi yemeğinden etti şu anda sakin dediğin.
Ben ne yapıyorum? Alıyorum şöyle. Birazcık. Gel diyorum mesela bak bu burada gel. Buna diyorum ki gel. <laughs>
Ona özel servis açıyorsun yani.
Aman özel servis. Baksana yani. Ayaklarını sokmasa hepsi yiyecek. Bak. Sen de sok şuradan kafayı. Sen şöyle çek. Sen sok. Saldırın ya.
Üstünden geçiyor bak.
Bak.
Acaba nereye gidiyorsun?
Bak yakaladı o şimdi buradan boşluğu girdi.
<laughs> Kalkanın yerine geçti.
Bak şu mesela şöyle yese şuradan biri daha yiyecek. Ben ne yapayım? Şunu alayım biraz daha. Sen uzun süredir dışarıdasın. Gel. Güzelce. Ve artık dişleri çıktı bunların. Göstereyim mi?
Bakayım.
Dur savaş bitsin.
Dur yeşil nerede hani?
Aferin sana, bekle. Ben bunları...
Nereden nereye gidiyor bak şuna bak bak.
Şunu diyorsun değil mi?
Evet.
Dostum şöyle hop. Ben bunları izledikçe inan rahatlıyorum. Şimdi arkadaşlar yemeklerini bitirdi. Onlara su koyacağım. Su olarak da musluk suyu kullanmıyorum ben. Marka veriyorum. Hayat sponsoru. <laughs> Su hayattır, hayat güzel. Altılı hayat su aldım. <laughs> Altılı su aldım. Onlardan veriyorum. Bugün de yenisini açmak size kısmetmiş.
Yemek bitti ama onlar savaşı bırakmadılar.
Onlar yalamayı kesmediler. Arkadaşlar excuse me.
Bir şey alalım. Bak bak. Bir şey kalmadı ki ya.
Ben içine dökelim hemen. Kıymanın dadı lan. Bunu da içsinler. İnşallah.
Dökmez.
Yani döküyorlar birazcık şöyle alayım. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Bak.
Şap şap mı? Allah şunu da çok döndür. Abi şu işi tut.
Aslan kopmasın o ışık ha.
Evet kopmasın. Bence de kopmasın yani.
Yok yani ben söyleyeyim de abi.
<laughs> Işık şey yapıyor ya, kötü gösteriyor o yüzden.
Evet arkadaşlar, yavrularla bir günlük rutinimizin de sonuna geldik. Biz yavrularla bu şekilde ilgileniyoruz her gün. Bugünlük bu kadar bizden. Kendinize iyi bakın. En son giderken de yavrunun dişlerini göstereyim size. Dur dur dur.
<laughs> O minicik. <laughs>
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.